İçinde bulunduğumuz zaman içinde her zaman olduğu gibi yine fitneler mevcuttur. Yani fitneler hep olacak canım. Bu hakla batılın savaşı. Hakla batılın savaşı. Eshabın içinde de oldu. Selçuklu'da oldu. Ne bileyim Emeviler de oldu, Abbasiler de oldu. Bundan beş yüz yıl önce yaşayan zatlar da İsa ne vakit zuhur, nüzul edecek diye beyitlere döktü. Vardır. Alakadar olursanız görürsünüz bazen. Buradan anlıyoruz ki her vakti, her zamanın bir fitnesi var. İçinde bulunduğumuz zamanın fitnesi ise Müslümanların güçlenip, cemaatlerin güçlenip birbirlerini çekememeleridir. Yani A cemaati B cemaatini, D, B cemaati C cemaatini, A dergahı B dergahı, B dergahı A. Yani burada en büyük sıkıntı bugün günümüzde Müslümanlar güçlüler, güçsüz değiller. Ülkemizden bahsediyorum şu anda. Diğer taraflara yapacak hiçbir şeyiniz yok. Ülkemizde şu anda ciddi bir fitne rüzgarları sar, e, sarmış. İşte hocaların bilmem ne e, gizli halleri beyan ediliyor. Bu taraftan başka bir hoca çıkıyor, bunlar işte böyle böyle üçkağıtçı diyor. O oradan çıkıyor, bunlar böyle rezil. O ona diyor, bunlar böyle rezil. Şimdi hem kendi içindeki evladı iyalini, müminlerin o birliktelikte olan vahdet ruhu. Şimdi Cenab-ı Allah ne diyor bizim işimizde? Fena fillah ve kabillah. Allah'ta vahdet bulmak. Bir de bir olmak. Yani bir yolda bir, bir gönülde olabilmek. Muhammedi gönül sallallahu aleyhi ve sellem. Şu anda buna ciddi tecavüzler var. Bunu bilinçli yapanlar var. Zaten yapmasına gerek yok, kendi kendiliğinden çıkanlar var. Ama altyapısına baktığımızda bunların yüzde doksanı hasettendir. Fakat Müslümanların e, ihtilaflarında rahmet vardır. Niye? Çünkü Müslümanlar birbirleriyle ihtilaf ettikleri zaman bunu şerden yapmazlar. Yani o yanlış bir şey yapıyor diyor, onu tenkit eder. Bu aslında tenkit doğrudur ama tenkidin şekli doğru değildir. Bunu umuma genele yaymamak lazım. Çünkü o zaman Cenab-ı Allah rezil eder adamı. Çünkü sen onun ayıbını ortaya çıkarttığın gibi senin de ayıbını çıkar ortaya.
Kafirin ittifakındaysa, birliğindeyse rahmet yoktur. Zillet vardır. Çünkü kafir, kafir menfaatte ve kibirde ve delalette birleşir. Ama ve lakin, ama ve lakin eğer bir kişi samimi birleşirse biriyle, bir cemaat, ne bileyim birileri, üç dört kişi bir araya gelir, bir gönül olurlarsa Allah onları davalarında muzaffer kılar. İsterse şerre hizmet etsin. Ne gibi diyelim? Hani böyle deyince millet yanlış anlıyor. Yazıyoruz yine anlamıyor. Demek ki insanların kafalarında çözüm yok. Sadece sorundan nemalanıyorlar. Allah hepimizi hidayet etsin. Yahu bu sorunu konuş konuş nereye kadar? Bunun bir çözümü olmalı, çözümü konuş. Çözüm nedir? İhtilaflarımızdaki rahmeti görmemizdendir. Mesela ben, ben e, dergah nezdinde hizmet eden biriysem, dergah nezdinde hizmeti bilirim. O tarafta, o cenahta yetiştiririm kendimi, o cenahta yaşar, o cenahta yetiştiririm. Bir de ehli siyaset var. Şimdi siyaset ehli de ne yapacak? Siyasetle İslam'a ve insanlığa hizmet edecek. O benim işim değil, o adamın işi. Bir diğerisi Diyanette hizmet edecek. Nedir Diyanet dediğimiz mesele? Yani helal haram dairesine öğreten kişiler. Ha, bu benim işim, o onun işi, o onun işi. Hepsini bir bütün kendinde kim toplayamaz? Bir kişi toplayamaz. O zor bir şey, mümkün değil yani. Hem e, Diyanet, hem ilmi siyaset, hem aynı zamanda e, sermaye ve fikir bir kişide toplanmaz. Bu ta ki en son gelen kişide toplanacak. Mehdi Aleyhisselam. Yani bakın bugünlerde ne bileyim şey geldiğinde işte e, Osman Gazi geldiğinde Edebali Hazretleri var. Ayrı ayrı işleri yapıyorlardı, beraber yapıyorlardı. Yani bunların hepsi bir kişide toplanmadı. Dört kişide toplandı bunlar. E, kimdi onlar? E, Ebu Bekir radallahu, Ömer radallahu, Osman radallahu, Pirimiz Hazreti Ali Keremallahu, İmam Hasan, İmam Hüseyin. Bunlar da bu beşinde toplandı. O bütün güç, ama diğerlerinde toplanmadı. Ondan sonra gelen hiç kimse de toplanmadı. O zaman ne yapacağız? Her birimiz, her birimiz bir elin parmakları gibi olacağız. Yani bir elin parmakları gibi. Neden? Nasıl ki sağ elimiz sol elimize muhalefet etmez. Değil mi? Bir gözümüz diğer gözümüze muhalefet etmez. Bunun gibi olmalıyız. Bir e, fabrikanın çarkları gibi. Herkes kendi çarkına dikkat etmeli. Bir diğerinin işine karışmamalı. Onu ne yapmamalı? Bilmiyorsa, o işte ehil değilse ben bilmiyorum demeli. Her konuda e, konuşmak karşı taraftaki kardeşinizi düşman etmeye sebep olur.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Efendi'yi eleştirirken Recep Tayyip Erdoğan Efendi gece ibadetlerine kalksın, virt çeksin, bu onun işi değil ki. O namazını kılsın yeter. Ümmete hizmet etsin. Virt çekmek, ümmete dua etmek bizim işimiz. Doğru ticaret yapmak, dürüst ticaret yapmak ve haramsa bir şey ondan el çekmek. Yani şüphelilerden uzak dur. Bu bizim işimiz. Siyaset alanında uğraşan, siyaset alanında uğraşacak. İncelikleri anlayabildik mi? Eğer böyle olursa hani ne oluyor? Ee, bir şey düşününüz. Ee, bunlar size anlatıyorum, bunlar birilerine anlatacaksınız yani. Fikri anlatıyorum. Bir orkestra şefi düşününüz. Değil mi? Orkestrada keman var, yaylı çalgılar var, üflemeli çalgılar var, işte piyanosu var vesairesi var. Şimdi bunların hepsi kendi başlarına harika çalsalar, öyle değil mi yani? Çok güzel çalsa, kemancı çok güzel çalıyor. İşte bir diğer üflemeli çalgılar, herkes kendi başına çalsa ortaya bir eser çıkmaz. Değil mi? O oradan dattırı tut tut, bu buradan dattırı tut tut, bu buradan dattırı tut tut. Ne zaman bir orkestra şefi gelir, tık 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 bir vurur elindeki sopayla, herkes bir kendine gelir. Ondan sonra harikulade bir eser ortaya çıkar. İşte aziz yoldaşlar, bu enstrümanlara benzer Müslümanlar. Bu bu tarafta ticari alanda İslam'a hizmet edecek, öbürü yatırım alanında hizmet edecek, öbürü ne bileyim eğitim sağlık alanında hizmet edecek, bir diğeri siyasette, ne bileyim bir diğeri dinin helal haramında, diyanet dediğimiz kısmında hizmet edecek. Bizim gibi sofiler de, dervişler de halkın içinde hak ile olacak. Zikir ehli, ibadet ehli ve halkın içinde hak ile olacak, dürüstlüğü temsil edecek. Herkesin bir işi var. Siyaset eden adamdan dürüstlük beklenmez çok. Neden? Çünkü o düşmana da aynı zamanda politika geliştirmek zorunda. O her doğru her yerde söylemeyecek çünkü halk için bir şeyler üretiyor. Ama senin de siyaset yapman gerek. Sen düz olacaksın. O zaman ne oldu? Hepimiz <clears throat> Efendimizin orkestra şefliğinde sallallahu aleyhi ve sellem ahenkle İslam'ın İslam'ın hakikatini haykıracağız. O onu çekiştirir, bu bunu çekiştirir, o onu çekiştirirse ne olur? Dağılır gideriz. Herkesin güzel bir tarafı var be ya. Hı? Bu kibirdir. Son olarak şunu söyleyeceğim. Eğer bir mümin kişi bir diğer mümine karşı kalbinde öfke barındırır, nefret ve kin barındırırsa maneviyatı solmaya başlar. Çünkü o bir mümindir, hata da yapabilir. Allah için onu seversin. Sevmeyi beceremiyorsan saygı gösterirsin. He? Son Hazreti Ali'nin olayıyla kapatacağım olayı. Bitecek inşallah.
Hazreti Ali Pirimiz Seyyidina Mevlana selam eylesin. Biliyorsunuz Muaviye radıyallahu anh'la savaştılar. Arada fitneciler çıktı. O çok enteresan bir olaydır, geniştir malumatları. Şimdi oraya girmeyi arzu etmem. Ama iki tarafta savunduklarında haklı, Hazreti Ali iki kere haklı. Ama bir tarafta haksız değil. Niye Hazreti Osman'ın şeyini istiyor? Yani halifeyi şehit etmişler ya. Ya bugün başbakanınızı şehit etmişler, öyle anlayın şimdi. Halifeyi şehit etmişler derken sanki Kayseri'de muhtarın birini vurmuşlar gibi anlıyoruz biz. Olaylara vakıf değiliz ki. Önce bir olaya vermemiz lazım kendimizi. Olayı algılamamız lazım. Bunlar dünyanın en süper de ülkesi. Yedi tane ülkeyi yönetiyorlar ya. Yani Hazreti Ömer zamanında yedi tane ülke alınmış. İşte Irak, İran, e, Mısır, e, Anadolu'nun bir kısmı. Hala Hazreti Ömer'in orada yaptırdığı cami duruyor Diyarbakır'da. Yani yedi tane ülke alınmış. Dünyanın en süper ülkelerinden bir tanesi. Dünyanın en süper ülkesi işte birbiriyle savaşıyor yahu. Bu savaş iki tarafında haklı olduğu ama Hazreti Ali'nin bir kademe daha yüksek haklı olduğu bir savaştır. Karşı taraftaki insan da Müslümandır, bu taraftaki de Müslümandır. Bir haksızlık zuhur etmiştir, savaşa kadar gitmiştir mesela. E Hazreti Ali diyorlar o taraftan savaşanlar ne olacak? Şehit olacak. Bu taraftan olan şehit olacak. Şimdi savaştığı düşmanı Müslüman kardeşi savaşıyor ya. Diyor ki oradan ölen de şehit olacak. Şimdi bu bir bu bilinç ve şuuru elde etmeliyiz. Yoksa parça parça edecekler. Her Müslümanda övülesi bir taraf vardır kardeşim. Ya en azından adam beş vakit namaz kılıyordur. En azından haram yemiyordur. En azından içki içmiyordur. Lan karı satmıyordur. Ya iyi tarafı muhakkak vardır ya. İyi tarafına bak. İnsanlardan mükemmeliyetçilik bekleyemeyiz. O zaman ne olur? Allah muhafaza, ardından yürüdüğümüz insanlarla Allah'a şirk koşmuş oluruz. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum kardeşim. Günah da işleyebilirim. Ama size günahı helal diye söylersem ardımca gelmeyin demiş Allah. Hatadır. Helal olan bir şeye haram diyorsam gelme. Harama helal diyorsam gelme. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ölçüler tamamdır zaten. Bu ölçüler sana bana kalmamıştır zaten. Ehl-i sünnet vel cemaatin halletmediği hangi iş kalmış ki yeni bir şey söylenmesi gereksin? Bağışlayınız. Söz uzattık. Ama şu zamanın fitnesinde lütfen istirham ediyorum. Bazıları çıkıyorlar televizyondan saçma sapan şeyler konuşuyorlar. O cemaat şöyle, bu cemaat, bu cemaat böyle. Kardeşim insanız, hepimizin de hataları. Onun da hatası var, benim de hatam var diyerek olayı ne yapın? Fitneyi yayıcı olmayın.
Yaymayın bu fitneleri. Çünkü bu memleketi dışarıdan yıkamayacağını anladıkları için içeriden yıkmaya çalışıyorlar. Selefi, şu, bu yapmayın. Yapmayın. Gözümüzün önünde Suriye böyle dağıldı. Irak böyle dağıldı. Yemen böyle dağıldı. Mısır böyle dağıldı. Dünyadaki birçok Müslüman ülke böyle dağıldı. E ibret alalım canlar, ibretlik olmadan inşallah. Müslüman mı kardeşimdir ya, bitti. Sevemiyor olabilirsin, gayet doğal ya. Sevmek bir meşrep meselesidir. Sevmek bir karakter meselesidir. Adamın birini seversin, bahanen yoktur. Adamın birini sevmezsin, bahanen yoktur. Ama sevmemek için illa bir bahane bulman gerekir. Sevmek için bahane ihtiyaç yok. O halde sevmek kolayken niye sevmiyor? Hadi sevmeyi beceremiyoruz, öyle ya sevemedik. E Allah aşkına saygımız olsun ya. Biz de kardeşimiz kılıç çekip de bizden gelip savaşmıyor. Allah bir an önce Müslümanları düştükleri bu ikilikten kurtarsın. Tek yürekte, tek, tek gönülde vahdete eriştirsin inşallah. Bu şekilde yayın, bu şekilde konuşun insanlarla. İkilik çıkarana, fitne çıkarana Allah'ın laneti vardır deyiniz. Çünkü biz önce lanetten kurtulmalıyız. Fitne uykudadır, uyandırana lanet olsun dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapacağız? O zaman fitneye mahal vermeyeceğiz. Yok şu hoca haklıydı bu. Kardeşim Allah ikisine de hidayet eylesin. Yaymayalım. Hep insanız, hatalarımız var. Güzel tarafı da vardır. Benden de güzeldir. İlk gayemiz kibirden kurtulmak değil miydi? Kibir sohbetimizden lütfen dinleyin sohbetleri. Bakın, ben ölsem bile size bir miras kalır. En az iki yüze yakın sohbet var. Siz bunları dinleyin. Dinleyin, sizin cevap veremeyeceğiniz hiçbir sual kalmaz. Yüzlerce paylaşımlar var. Bunlara bakın. Bunları anlamaya çalışın. Aranızda analiz ediniz. Yeter ya. Ya az buluruz az yeriz, ne yapalım? Biraz olur paylaşırız ya. Ya bırakın şu benlik sevdasını dostlar. Ben haklıyım. Ben haksız olayım. Allah siz haklı olun, ben haksız olayım. Eğer haklı olmak işine yarıyorsa varsın haklı ol kardeşim. Gayemiz hakkı ayakta tutmak be ya. La daha yeni sallandık. dört nokta iki. sekiz olmayacağı ne malum yarın ya. Hı? Yarın huzuru ilahiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkacağız. Ben senin ümmetinim. Ey, ey ümmetim, sen benim ümmetim olduğunu iddia ediyorsun ama sen benim lanetime uğramışsın. Ben lanet ettiğim bir kişiye nasıl ümmetim diyebilirim desen ne diyeceğiz ya?
Ha? Çıkacağız yarın mahşerde. Hu! Asları yüze çevirecekler canlar. Bura gibi değil ya. Kolay bir şey değil ya. İnsan anasını satar ya. Babasını satar, yavrusunu satar. Önünde ateş duruyor, basit bir şey değil. Konuşan Allah ya, seni sorguya Allah çekecek ya. Seni seninle sorguya çekecek ya. Ne bizim derdimiz ya? Bu ne benlik sevdalarıdır ya. Ben Müslüman kardeşlerimi seviyorum kardeşim. Ben Adnan Oktar'ı da seviyorum ya. Bu kadar hizmet etti adam ya. Dua et de Allah hidayet etsin ya. Fatih Hoca, Fatih Hoca'yı da seviyorum. Bir delalete düşmüş, Allah bir an önce kurtarsın inşallah Allah. Bu adam kaç yüz kişinin, kaç bin kişinin hidayetine sebep oldu. Şurada zikir yapıyorlar diye. Fethullah Hoca az hizmet mi etti ya? Şimdi hain diyoruz. E tamam, hainlik etti, hain diyoruz başka. Çoluğumuzu çocuğumuzu okutmayı bunların kurslarına göndermedik mi? Biz ne kadar rahat insan satar olduk ya. Bunlar saksılarda yetişmiyor arkadaşlar. Bir ömür harcıyorlar, ömür. Ben otuz beş yılımı bu yollara harcadım, kırk yılımı ya. Ne yatırım yaptım, ne bir şey yaptım. Yapmayın, böyle kolay yetişmiyor bu insanlar. Kolay harcamayalım insanları. Yerine konacak güzel insan yok. O zaman güzelliğin kıymetini bilin. Huzura çıkacağız ya, Allah'ın huzurunda ne diyeceğiz ya? Ne olur biraz idare edelim birbirimizi. Bırakın şu cemaatler arasında çekişmeleri falan. Karışmayın. Hocamız men etti bizi. Evet. Kim bir cemaatin ayıbını çıkarıyorsa ortaya, Allah Resulü'nün lanet üzerine olsun dedi de hocam. Oldu zaten, onu söylüyor Efendimiz. Yapmayın ne olur. Etmeyin, tutmayın. Dikkatli olun. Oyunlar oynanıyor üzerimizde habire. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum kardeşim. Allah'ı da seviyorum. Sizi de Allah için seviyorum. Çoğu zaman çekilecek gibi değilsiniz. Ben de değilim çekilecek gibi. Çok saçma sapan şeyler soruyorsunuz. Saçma sapan işler yapıyorsunuz. Yaparsınız da hesap da yaptı. Efendimiz idare etti. Biz de idare ediyoruz. Siz de belki bizi idare ediyorsunuz. Ama iyisi yok ya. Olanı bu. Mükemmel olan sadece Allah Resulü. Mükemmel yaratıldı çünkü. Ondan daha mükemmeli yok. Neden benden Allah'ın Resulü gibi olmayı bekliyorsun? Kardeşim sen de eshab gibi ol, ben Resulullah gibi ol. Gelin birbirimizin ayıbını örtelim. Birbirimizin söküğünü dikelim. Çıkarmayalım ayıbını ortaya. Allah Teala da bizim ayıbımızı gizlesin. İçimizdeki bu hain sesleri durdursun inşallah.